Ted Roberts'la evlendiğinde yıldızlarının uyuştuğundan emindi.
Çok ortak yanımız vardı.
We've got a lot in common.
İkimiz de Mormon Kilisesi'nin üyesiydik.
We were both members of the Mormon Church. Both of us growing up were nerds.
İkimiz de inek öğrenciler olarak yetiştik. Birbirimize çok aşıktık.
Very much in love.
Ama Katie'nin tutkulu kocası için
She was very excited that he was going to become an astronaut.
Astronot olacağı için çok heyecanlıydı.
bu hayal yerle bir olacaktı.
I was in shock.
Şoke olmuştum. Ne düşüneceğimi bilemiyordum.
I didn't know what to think.
Bence bu olay muhtemelen NASA'nın deneyimlediği en göze çarpıcı hırsızlık olmuştur.
Konu aşk ve evlilik olduğunda işler her zaman göründüğü gibi değil. Güzelliğin bakanın gözlerinde olduğu söylenir. Bu Katie Wilson'ın çok bildiği bir sözdü.
I was a pretty big nerd back in high school, and I didn't really go on a lot of dates.
Lisede çok inek bir öğrenciydim ve çok fazla randevulaşmazdım.
I was overweight, not cute.
Fazla kiloluydum. Çok tatlı değildim.
bin dokuz yüz doksan dört senesinin sonbaharında Salt Lake Lisesi'nin bir son sınıf öğrencisi, yakışıklı sınıf arkadaşı ona ilgi göstermeye başlayınca çok şaşırdı. Adı Ted Roberts'tı.
He was pretty physically fit.
Fiziksel olarak oldukça formdaydı, etkileyici ve enerjikti.
He was intense, energetic.
Katie, Ted'le randevulaşmayı kabul etti ve ilk görüşmelerinde ne kadar çok ortak yönleri olduğunu hemen fark ettiler.
We were both members of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, which a lot of people refer to as the Mormon religion.
İkimiz de birçok insanın Mormon dini olarak söz ettiği Mormonların Mesih İsa Kilisesi'ne üyeydik.
He was the other child in his family, and I was the younger child.
Ailesindeki en büyük çocuk oydu. Ben en küçüğüydüm ve ikimiz de ailemizden pek ilgi görememiştik.
And so neither of us really got a lot of attention in our families.
İkimiz de inek öğrenciler olarak yetiştik.
Um, both of us growing up were nerds.
İki genç birbirine hemen bağlandı ve çok geçmeden Katie ve Ted aşktan havalara uçuyordu.
Katie, Ted için tepetaklak olmuştu.
He was head over heels for Ted. He was, he's really good at, you know, you're beautiful, I love you, you're wonderful.
Sen çok güzelsin, seni seviyorum, harikasın gibi sözlerde çok iyiydi.
She fell madly in love with him.
Ona delicesine aşık olmuştu.
İlişkinin başlangıcından sadece dört ay sonra Katie ve Ted birbirlerinin alın yazısı olduğunu biliyordu. Ama evet demeden önce son bir konu daha vardı. bin dokuz yüz doksan altı senesinin yazında üniversiteye başladıktan kısa bir süre sonra Ted iki senelik bir gezi için ayrıldı.
It was so hard.
Çok zordu.
We both cried so much before he went on his mission.
Misyonerlik için gitmeden önce ikimiz de çok ağladık.
Um, 'cause even though you know you're gonna wait for each other, you don't get to spend time together.
Çünkü birbirimizi beklemekten ziyade birlikte zaman geçiremeyecektik.
All you can really do is write letters to each other.
Tek yapabileceğimiz birbirimize mektuplar yazabilmekti.
Ted gittikten sonra Katie onun bıraktığı mektupla yıkıldı. İçten bir hoşça kal bekliyordu ama onun yerine yıkıcı bir itirafla karşılaştı.
So when I opened up the letter, inside of it, it said that there was a girl in his English class at college that he had actually tried to ask her on a date, and broke my heart.
Mektubu açtım. Üniversitedeki İngilizce sınıfında bir kız olduğunu söylüyordu. Ona randevu teklif etmeye çalışmıştı ve bu kalbimi çok kırdı.
Katie yıkılmıştı ve Ted'in bunu neden bir mektupla itiraf ettiğini merak ediyordu.
He had called me on the phone when he landed in the airport, and I was just crying, and he just didn't understand why I was hurt.
Havaalanına indiğinde beni telefonla aradı. Ben ağlıyordum. Oysa neden üzüldüğümü anlamıyordu. İlişkimizde gizli saklı hiçbir şey kalmasını istemediğini söyledi.
He told me that he didn't want to have any secrets in our relationship.
Her şeyi açık açık ortaya koymak istiyordu.
He wanted to just get everything out in the open.
Telefonu kapadığımda daha iyi hissediyordum.
I felt better after I got off the phone.
En azından açık sözlü olduğu için rahatlamıştım.
I felt relieved that, you know, he's at least he wanted to be honest with me.
Katie olumlu yönden bakmaya çalıştı. Ama Ted görevine hazırlanırken Katie'nin kabul edemeyeceği bir şey daha vardı.
Biz bir günah işledik ve o göreve gitmeden önce evlilik öncesi cinsel ilişki yaşadığımız için bu içimi kemirmeye başladı.
So because we had committed a sin and we had had premarital sex before he went on his mission, it started really eating at me inside. So I went and I told my bishop, um, and I wished to repent.
Piskoposuma gidip anlattım ve günahımdan tövbe etmek istedim.
Katie, Ted'in de tövbe etmesini istiyordu. Mektuplarında onu kiliseye gidip günah çıkarması için ikna etmeye çalıştı.
So then I actually started telling him, you know, you need to tell your state president, because when you're out there, you're not really gonna be able to teach other people because you don't have the spirit with you as you should.
Ona şöyle demeye başladım. Eyalet başkanına söylemelisin. Görevdeyken sen diğer insanlara bir şey öğretemezsin çünkü gereken ruha sahip değilsin. O da gitti eyalet başkanına söyledi ve onu ertesi gün eve gönderdiler.
So he went and told his state president, and they sent him home the next day.
Ted eve döner dönmez Katie'nin beklentisini yerine getirdi. Ondan eşi olmasını istedi. Aynı Ağustos ayında mutlu çift bir kilise töreniyle evlendi. Aileleri ve arkadaşları buna şahit oldu.
Bir prenses gibi hissediyordum ve çok heyecanlıydım çünkü prensimle birlikteydim.
I felt like a princess, and I was so excited because I was with my prince, and we were gonna go off and start our lives together.
Gidip hayatlarımıza birlikte başlayacaktık.
I was really happy.
Çok mutluydum.
Yeni evliler çok heyecanlıydı.
Our first few years of marriage, we had a lot of fun.
Evliliğimizin ilk birkaç ayında çok eğlendik.
We did everything together.
Her şeyi birlikte yaptık. Ben tam zamanlı olarak çalışıyordum ve o okula gidiyordu.
I worked full-time and he went to school.
Bu sırada Ted bilime odaklanmaya karar verdi ve üç ana dal olarak jeofizik, fizik ve jeolojiye yöneldi.
Onun jeoloji saha yolculuklarına ben de gidiyordum ve taşlarla gerçekten ilgilenmeye başladım.
I'd go on his geology field trips with him, and I started really getting interested in rocks. We started our own collection.
Kendi koleksiyonumuzu yapmaya başladık.
Genç çiftin yeni taş koleksiyonu ilişkileri gibi istikrarlı bir şekilde büyüyordu ve Ted raflarına sıklıkla yeni ve dikkate değer parçalar ekliyordu.
Ted müzede gönüllü olarak çalışıyordu.
Thad was a volunteer up at the museum, and he would bring home specimens from the museum and say that the professors, that they liked him so much that they would just give him specimens that we could add to our collection.
Müzeden eve bazı numuneler getiriyordu ve profesörlerin onu çok sevdiklerini, koleksiyonumuza eklemek için numuneler verdiklerini söylüyordu.
Katie akıllı kocasıyla gurur duyuyordu ama bazen onun yanında kendini yetersiz hissediyordu.
Katie çoğu zaman görünüşü hakkında ya da görüştüğü insanlar hakkında Ted'in onayını almak istiyordu.
Katie looked to Thad for approval a lot of the time, whether it was the looks, whether it was her hanging out with other people. I think Thad knew that I was really insecure about myself.
Bence Ted benim kendime güvenmediğimi biliyordu. Bana hep kilo vermeni diliyorum.
Um, he always did tell me, you know, I wish you could lose weight.
Daha farklı giyinmeni istiyorum diyordu. Bu beni üzdü ve farklı bir insan olmaya çalışmama sebep oldu.
I want you to dress differently. It hurt and it made me want to try to be a different person.
Aynı zamanda ona aşıktım.
But at the same time, I was in love with him.
Onu çok seviyordum.
Katie was a very loyal wife.
Katie çok sadık bir eşti.
I mean, Katie did anything that Thad told her.
Yani Katie, Ted ona ne söylerse yapıyordu.
iki bin yılının Mayıs ayında Ted NASA'da astronot olmak için bir staja katıldığında geleceği daha da parlak görünmeye başladı.
So the internship was in Houston, Texas.
Staj Houston, Texas'taydı. Her sene bir sömestr oraya gidiyordu ve bunu dört kez yapmaları gerekiyordu.
He would go one semester every year, and they had to do four of them.
Ted için heyecanlanıyordum çünkü hedeflerine ulaşıyordu.
I was excited for that because he was reaching his goals. He wanted to be one of the first astronauts to go to Mars, and I knew he was smart enough to do it.
Mars'a giden ilk astronotlardan biri olmak istiyordu ve onun bunu yapabilecek kadar akıllı olduğunu biliyordum.
O yılın Eylül ayında Ted Teksas'a giderken Katie arkada Utah'ta kaldı. Kocası için çok heyecanlanıyordu ama ondan ayrı kalmaktan nefret ediyordu.
Enkaz gibiydim.
I was a wreck. I cried all of the time.
Sürekli ağlıyordum.
Yine de Katie, Ted'in ilk sömestrinin kolayca geçmesinden memnundu. Ama ikinci sömestrden geldiğinde bazı yıkıcı haberler getirdi.
Kısa bir yürüyüşe çıktık.
So we went for a little walk.
Bana baktı ve başka bir kadınla tanıştım ve ona aşık oldum dedi.
He looked at me and he says, well, I met another woman and I'm in love with her.
Bu diğer kadın NASA'da stajyerdi.
I mean, broke my heart.
Bu kalbimi çok kırdı. İçten içe sarsılmıştım ve şöyle demeye başladı.
I was shattered inside. And so he started to just say, well, you know, there is still a chance of us being together, but there are some things that you need to change if you want to get me back.
Hala birlikte olmak için bir şansımız var. Ama beni geri kazanmak istiyorsan değiştirmen gereken şeyler var. Bana kilo vermem gerektiğini ve kendi hobilerimi bulmam gerektiğini söylüyordu.
And he started telling me that I needed to lose weight and that I needed to find my own hobbies.
Okula gitmeliydim. Yani bana sadece ben seni aldattım demiyor, eğer beni geri istiyorsan değiştirmen gereken bir sürü şey var diyordu.
I needed to go to school. So, I mean, <laughs> not only is he telling me that, hey, I cheated on you, I'm in love with somebody else, here's a whole list of things that you need to change if you ever want to be with me again.
Bu beni gerçekten çok incitmişti.
Ted kontrolü seviyordu ve bak seni çabucak terk edebilirim demek onun için Katie'yi kontrol etmenin başka bir yoluydu.
He just was so controlling that I felt this was another way for him to control Katie, to say, see, look, I can leave you fast.
Bunu hissedebiliyordum.
Ted evden ayrılarak Katie'ye ayrılığı kabul etmekten başka şans tanımadı.
Diğer insanlarla randevulaşma özgürlüğümüz vardı ve gidip okulun fizik departmanında yaşamaya başladı.
We were free to date other people, and he went and lived up at the physics department up at school.
Kendine saygısı darbe alan ve evliliği sallantıda olan Katie bazı değişiklikler yapma zamanı geldiğine karar verdi.
After we were separated, I started to go ahead and take classes at the college.
Biz ayrıldıktan sonra üniversitede dersler almaya ve egzersizler yapmaya başladım. Bir spor salonu buldum ve yeni arkadaşlar edindim.
And I started exercising. I found a gym that was next to me, and I started making some friends, and I started finding myself.
Kendimi bulmaya başladım.
Çok geçmeden Ted korkunç bir hata yaptığını anladı.
We had been separated for about a month, maybe two, and I walked in the house and Thad was in my house.
Yaklaşık bir ya da iki aydır ayrıydık. Eve geldim ve Ted benim evimdeydi.
I was wondering why and what was going on.
Neden, neler oluyor diye merak ediyordum.
And then I walked into the bedroom and I saw the flowers all over, and I saw the candles lit.
Ardından yatak odasına girdim. Her yerde çiçekler ve yanan mumlar olduğunu gördüm. Beni özlediğini, beni sevdiğini ve diğer kadınla olmaya ihtiyacı olmadığını söyledi.
He said he missed me and loved me, that he didn't need to be with anybody else. Of course I was gonna take him back.
Tabii ki onu geri kabul edecektim.
I mean, he's my husband.
Yani o benim kocam.
I loved him and I didn't want to be with anybody else.
Onu seviyorum ve başkasıyla olmak istemiyordum.
Ted ayrıca Katie'ye aşkını farklı bir şekilde ifade etmek istediğini söyledi.
O aşamada nikah yüzüğümüzün birbirimizi sevdiğimizi ifade etmediğine karar vermişti.
He had decided at that time that our wedding rings weren't really what meant that we loved each other.
Onun için bir anlam ifade eden bir şey takmak istiyordu.
He had decided that he wanted to Wear something that meant something to him.
Hawaii'ye tatile gittiğimizde aldığımız bir Yunus kolyesi vardı ve onun bir nikah yüzüğünden daha anlamlı olduğunu söyledi.
He had a dolphin necklace that we got on our vacation when we went to Hawaii. And he said that meant more to him than a wedding ring.
Nikah yüzüğü takmak istemiyordu.
And he didn't want to wear a wedding ring.
I remember telling Katie, if he's saying he's not gonna wear his wedding ring, he's trying to trick you to, so that he can pick up other girls.
Katie'ye nikah yüzüğünü takmayacağını söylüyorsa başka kadınları ayartmak için seni kandırıyor dediğimi hatırlıyorum.
I think Katie went along with the idea of necklaces because she thought, well, I'll do whatever I can to kinda help, you know, our marriage.
Sanırım Katie kolye fikrine sıcak bakıyordu. Çünkü evliliğimize yardımı dokunacak her şeyi yaparım diye düşündüğünü sanıyorum.
I did tell him, I said, you hurt me really, really bad.
Ona dedim ki, beni gerçekten çok fazla üzdün.
I said, I am still in a lot of pain, but just to know that if you cheat on me again, then we will get divorced.
Hala çok acı çekiyorum. Ama bilmeni istiyorum ki beni bir kez daha aldatırsan boşanırız.
Katie evliliğini tekrar yoluna koyduğu için memnundu. Ted'in ilişkisinin sırlarından en zararsızı olduğunu öğrenmesi mümkün değildi.
F B I beni yakaladı ve şimdi hapisteyim dedi.
And he said, the F B I caught me and I'm in jail now.
Bu onların hayatını sonsuza dek mahvetti.
iki bin iki senesinin ilkbaharında Katie Wilson, Ted Roberts'la evliliklerinin yoluna girdiğinden emindi. Onu NASA'ya üçüncü kez uğurlarken kendini iyi hissediyordu.
Houston'a üçüncü gidişinde işler iyi durumdaydı, mutluyduk.
Third time he went to Houston, things were really good. We were happy.
Oraya gidip kendini ziyaret etmem için heyecanlanıyor gibi görünüyordu.
He seemed excited for me to go down and visit him.
O Nisan ayında Katie Houston'a giden bir uçağa bindi. Oraya ulaştığında Ted ona NASA'yı gezdirdi.
NASA'ya çok fazla insan girip uzay mekiği simülasyonuna katılamaz.
Not very many people get to go to NASA and go to the shuttle simulator and train where the astronauts train.
Astronotların eğitim aldığı yerde eğitim alamaz.
It was really cool.
Gerçekten harikaydı.
Ted ayrıca Katie'yi akıl hocası Doktor Everett Gibson'la tanıştırdı. Ünlü NASA bilim adamı çifti laboratuvarına davet etti. Ve orada Ted'i etkilediği açıkça anlaşılan bir şey gösterdi.
We went into a lab and there were moon rocks there, and slices that you could put under the microscope.
Laboratuvara girdik ve orada ay taşları vardı. Mikroskobun altına koyabileceğiniz küçük kesitler vardı. Ted ay taşlarına bakarken çok heyecanlıydı.
When Thad was looking at the moon rocks, he was so excited. It was like a kid in a candy store.
Şeker dükkanındaki çocuk gibiydi.
Aydan bir parçaya dokunmak Ted'in hayal gücünü oldukça etkilemiş görünüyordu.
Ted bana baktı ve şöyle dedi.
Thad just looked at me and he said, wouldn't it be cool if we could steal one of these and sell it?
Bunlardan birini çalıp satsak harika olmaz mıydı? Çok para kazanabilirdik.
We could make a lot of money. I'm like, yeah.
Ben gülerek evet dedim.
Bu ziyaretin ardından Katie ve Ted'in ilişkileri her zamankinden daha sağlam gibiydi. O ay daha sonra Ted üçüncü yolculuğundan eve döndüğünde tekrar içe kapanık ve gizemli davranmaya başladığında Katie artık yılmaya başladı.
He would come home pretty late at times without telling me where he was.
Bazen bana nerede olduğunu söylemeden eve çok geç geliyordu ve ben yemek masasını kurmuş oluyordum.
And I had dinner ready on the table, and I was upset because I was just sitting there waiting, waiting, and he didn't come home.
Üzgündüm çünkü orada oturup onu bekliyordum. Bekliyordum ama o eve gelmiyordu.
Geç saatlere kadar dışarıda olduğu için Ted'in her zaman bir mazereti oluyordu.
Dad would always give an excuse about being out late was I was stargazing at the university, I was putting together a club, I was studying.
Üniversiteye yıldız haritası çıkarıyordum, bir dernek kuruyordum, çalışıyordum gibi.
Ted ayrıca Katie'ye üniversiteden Gordon McWhorter isimli yeni bir arkadaşıyla çok vakit geçirdiğini anlatıyordu.
Ted bana Gordon'ın sarsıcı bir geçmişi olduğundan söz etti.
Todd did tell me that Gordon had had kind of a shaky past, had been arrested previously, and he was just trying to help him out a little bit.
Daha önce tutuklanmıştı ve Ted ona biraz yardım etmeye çalışıyordu. Birlikte çalışıyorlardı, birlikte takılıyorlardı.
They would study together and hang out quite a bit together, but he never really gave
Ama asla fazla detaya girmedi.
Katie kocasına inanmak istedi. Ama iki bin ikinin yaz aylarında onu dördüncü ve son NASA yolculuğuna uğurlarken içinde artık ona güvenemeyeceğine dair bir his vardı.
On our drive to NASA, I told him, I said, you know, I just feel like you're gonna cheat on me again.
NASA'ya doğru yoldayken ona beni tekrar aldatacakmışsın gibi hissediyorum dedim.
He did tell me that he did love me, but I still felt a little gut feeling inside of me just telling me that something was gonna happen.
Bana beni sevdiğini söyledi. Ama hala içimde bir kurt vardı ve bana bir şeyler olacağını söylüyordu.
Ve üç hafta sonra Katie haklı olduğunu anladı.
dört Temmuz hafta sonuydu ve onu ziyaret etmek için Houston'a gitmeyi planlıyordum.
So over fourth of July weekend, I was planning a trip to go out and visit him in Houston, and I kept trying to call him and call him and call him to get a hold of him before I came down.
Oraya gitmeden önce haber vermek için defalarca onu aramayı denedim.
Ve bir akşam Katie Ted'in evini aradığında onun yerine ev arkadaşına ulaştı ve sonunda üzücü gerçeği öğrendi.
They said, Katie, he's not here.
Katie, o burada değil, o burada yaşamıyor dedi.
He's not living here. I said, what do you mean he's not living here?
Orada yaşamıyor da ne demek diye sordum.
They said, They've, he's moved in with another woman.
Başka bir kadının yanına taşındı dedi. Adının Tiffany olduğunu ve NASA'da stajyer olduğunu söyledi.
They told me that her name was Tiffany, and she was an intern at NASA.
Şoke olmuştum, üzülmüştüm.
I was shocked. I was hurt.
Bunu tekrar yapmayacağına dair bana söz vermişti.
Um, he promised me he would never do it again.
Benimle birlikte olmak istediğini söylemişti ama başka bir kadınla birlikte yaşıyordu.
He said he wanted to be with me, and now he's living with another woman.
And I remember just Katie telling me that I'm done, I'm finally done, and I'm taking off my ring this time, and I'm gonna file for divorce.
Katie'nin bana şöyle dediğini anımsıyorum. Benim için bitti, nihayet bitti. Bu sefer yüzüğümü çıkarıyorum ve boşanma davası açacağım.
Katie Ted'le yüzleşmek ve ilişkilerini tamamen bitirmek için hemen Houston'a giden bir uçağa atladı.
dört Temmuz hafta sonuydu, oraya uçtum ve bana beni sevdiğini söyledi.
So I flew down over July fourth weekend, and he told me that he loved me, he wanted to be with me, that I didn't understand his relationship with Tiffany.
Benimle olmak istediğini ama benim onun Tiffany ile olan ilişkisini anlamadığımı söyledi.
He was using her for something.
Onu bir şey için kullanıyordu.
And I told him, I said, well, I gave you an ultimatum the first time you cheated on me.
Şöyle söyledim. Beni ilk kez aldattığında sana bir gözdağı vermiştim ve eve döndüğünde boşanacağız.
And when you get back home, we're gonna get divorced.
Ama Katie eve döndüğünde Ted onu telefon yağmuruna tuttu. Aşkını dile getiriyor, tekrar düşünmesi için yalvarıyordu.
Ted would call her and call her and call her and call her, just always trying to persuade her because he could tell that she had changed.
Ted onu defalarca ve defalarca arıyordu. Onu ikna etmeye çalışıyordu. Katie, Ted'in neredeyse kendine takıntılı olduğunu düşünüyordu.
He felt like he was almost stalking her.
Onu geri istemiyordum çünkü bir kere aldatanın her zaman aldatacağını ilk seferinde öğrenmeliydim.
I didn't want to take him back because I should have learned the first time, once a cheater, always a cheater.
Ama Katie boşanma sürecini başlatmadan onu çıldırtacak bir telefon görüşmesi daha yaptı.
On July twenty-second, I received a collect call on the phone.
yirmi iki Temmuz'da ödemeli bir telefon görüşmesi aldım.
It was a Sunday, and I was just, um, at my home, and it said it was that.
Bir pazar günüydü, evdeydim. Ted'den olduğunu söylediler. Mantıklı gelmedi ama ödemeyi yine de kabul ettim.
And that didn't really make sense, but I accepted the charges anyway.
Telefonda beni hapishaneden aradığını söyledi.
And on the phone, he told me that he was calling me from prison.
Hapishanede ne arıyorsun dedim. NASA'dan ay taşları çaldım ve satmaya çalıştım.
And I said, what are you doing in prison?
F B I de beni yakaladı dedi. Çok şaşırmıştım.
And he said, well, I stole moon rocks from NASA And I tried to sell them, and the F B I caught me.
Ne yaptın diye sordum. Bu gerçekten inanılmaz bir şeydi.
And I said, you did what?
F B I onu yakalamıştı.
Ted, NASA tarihinin en çirkin hırsızlık olayına kalkışmıştı.
Bu yapacağınızı asla düşünmeyeceğiniz türde bir telefon görüşmesiydi.
That's not a phone call you would ever think you were gonna get. And then I just started thinking about what's gonna happen tomorrow.
Yarın ne olacak diye düşünmeye başladım.
This is gonna be all over the news.
Bu bütün haberlere çıkacak.
What is my life gonna be like tomorrow?
Hayatım yarın nasıl bir hale gelecek?
Ted'in kötü planlanmış suç hikayesi aydınlandıkça Katie kocasının zayıflığına inanmakta daha da güçlük çekiyordu. Görünüşe göre ay taşlarını çalma fikri Ted'in aklına danışmanı Everett Gibson'ın NASA'daki ofisinde bulunan koleksiyonu gördükten sonra gelmişti.
Ted Roberts, ay taşı numunelerinden bazılarını ele geçirebileceğini düşündü ve Utah Üniversitesi'nde öğrenci olan arkadaşı Gordon McWhorter'dan internete bir deneme koyup potansiyel ay taşı alıcıları bulup bulamayacağına bakmasını istedi.
And he asked his friend Gordon McWhorter, uh, a student friend of his from the University of Utah, if he could put out some feelers on the internet and see if he could find a potential buyer for these moon rocks.
Ted ve Gordon internet için bir takma isim buldular, Orb Robinson, ve bunu birkaç muhtemel alıcıyla haberleşirken kullandılar. İletişime geçtikleri insanlardan biri Belçikalı mineral koleksiyoncusu Axel Emmerman'di.
Axel Emmerman, ay taşlarının satılmasının yasa dışı olduğunu biliyor olmalıydı.
Axel Emmerman must have known that the sale of moon rocks would be illegal.
Emmerman F B I'yi uyardı ve büro gizli bir operasyon tertip etti.
We directed Axel to send a few emails expressing interest and to say that he was not able to travel to the United States to facilitate the sale.
Axel'ı ilgilendiğini belirten birkaç e-posta gönderip bu alışverişi gerçekleştirmek için Amerika'ya yolculuk etmeye müsait olmadığını söylemesi için yönlendirdik. Ama Amerika'daki bir kardeşi ve kardeşinin karısı olacaktı.
However, he had a brother and sister-in-law in the United States.
F B I özel ajanı Nick Nance, kardeşinin karısı rolünü üstlendi.
My undercover name was Lynn Briley.
Benim gizli adım Lynn Briley'di.
I took over the email correspondence between Thad and Axel Emmerman's sister-in-law, in effect me.
Ted ve Emmerman aslında ben olan kardeşinin karısı arasındaki e-posta yazışmalarını üstlendim.
Bir alıcı bulduğuna inanan Ted, hırsızlığı gerçekleştirmek için iki kadın stajyerin ona yardım ettiğini yazdı. Suç ortaklarından biri kız arkadaşı Tiffany Fowler'dı.
Thad broke into Building thirty-one at Johnson Space Center, um, broke into Doctor Gibson's office, and then took out a six hundred and some odd pound safe, loaded it into a Jeep Cherokee, and took it to a hotel.
Ted, Johnson Uzay Merkezi'ndeki otuz birinci binaya izinsiz girdi. Doktor Gibson'ın ofisine sızdı ve ardından iki yüz seksen kilogramlık kasayı alıp Cherokee marka bir jipe yükleyerek onu bir otele götürdü.
They had to resort to wheeling out the safe because Thad was unable to open the safe by combination.
Kasayı tekerlekli bir araçla dışarı çıkardılar çünkü Ted kasayı şifre kullanarak açamıyordu.
Ted ve Tiffany birkaç gün sonra Gordon ve potansiyel müşteriyle buluşacaklarını düşündükleri Orlando'ya gittiler. Ama oradan büyük bir çanta dolusu parayla ayrılmak yerine yirmi Temmuz iki bin ikide kelepçelerle ayrılmak zorunda kaldılar.
Onu o otelin otoparkında tutukladık.
We arrested him in the parking lot of the hotel. What we found in the hotel room was a tackle box which contained all of the moon rocks that, uh, they had taken from Doctor Gibson's laboratory, along with some Martian meteorites were also in the safe that they had
Otel odasında Doktor Gibson'ın laboratuvardan çaldıkları kasanın içinde bulunan bazı Mars göktaşları ile birlikte bir takım çantası dolusu ay taşı vardı.
Federal yetkililer taşların araştırma potansiyelleri yüzünden paha biçilemez olduklarını ama değerlerinin yirmi bir milyon dolar olarak düşünülebileceğini hesapladılar. Hepsi bu kadar da değildi. Ted Roberts çok daha fazlasının peşindeydi.
Ted'in tutuklanmasının ardından Katie ve onun yaşadığı evi araştırdık ve daha önce çalıştığı Utah Doğal Tarih Müzesi'nden çalınan bazı dinozor kemikleri ve bazı fosiller bulduk.
Yetkililer hemen çalınmış kalıntılara el koydular ve yasal sahiplerine iade ettiler. Bu sırada kocasının düzenbazlığının boyutlarını öğrenen Katie şaşkına dönmüştü.
Bu fosillerin ve taşların çoğunu müzedeki profesörlerden aldığını, çünkü onu çok sevdiklerini söylemişti.
So he told me that he a lot of those, um, fossils and rocks from the museum that the professors had given him because they liked him so much, when it turns out that those were pieces he actually had stole.
Ama bu parçaları aslında çaldığı ortaya çıktı. Hepsini çalmıştı.
Katie aylar önce yaptıkları konuşmayı hatırlayınca Ted'in hırslı yapısı gerçekten hayat bulmuştu.
I started thinking about what he had said when we were at NASA about stealing the moon rocks, just because he said it so jokingly, I didn't take him seriously.
NASA'da ay taşlarını çalmak hakkında söylediklerini düşünmeye başladım. O şakayla karışık söylediği için ben ciddiye almamıştım.
But then I was just like, wow, maybe he was planning it from then forward.
Ardından belki de bunu ileride yapmayı planlıyordu diye düşündüm.
And then I also started thinking that maybe when he was telling me on the phone, maybe that's why he was using Tiffany, was to, she had the codes that he needed to get into NASA, and that's what he was using her for.
Telefonda bana Tiffany'yi kullandığını söylediğinde NASA'ya girmesinin sebebi belki de oydu ve onu bu yüzden kullandığını düşünmeye başladım.
iki bin iki yılının Aralık ayında Ted Roberts Amerika devletinin malını çaldığını itiraf etti ve ertesi sene Ekim ayında yüz ay hapis cezasına çarptırıldı. Ted, hapishane hücresindeyken bile Katie'nin hayatında kalmanın yollarını aradı.
O hapishanedeyken boşanma kağıtlarımı imzalamayı reddetti.
When he was in prison, he refused to sign my divorce papers.
Beni ne kadar çok sevdiğini söyleyen mektuplar göndermeye devam etti.
He kept sending me letters telling me how much he loved me. I think he wrote me a letter almost every day, and he would just send them to me in bulk.
Sanırım her gün bana mektup yazıyordu.
Ted, onu aylarca oyaladıktan sonra Katie'nin beklediği postayı gönderdi ve böylece iki bin iki senesinin Kasım ayında boşanmaları sonlandı. Teddy ve onun talihsiz uzay yolculuğunu geride bırakan Katie, yeni hayatının keyfini ve zorluklarını keyifle kucaklıyor.
Katie bu ilişkiden güçlü, bağımsız ve ne isterse yapabilecek bir kadın olduğunu öğrendi.
Katie learned from that relationship that she can be a strong, independent woman, and she can do what she wants.
Ve Katie mutluluğu tekrar buldu. Çünkü o şimdi güzel bir evliliği ve dört yaşında bir kızı olan bir anne.
My life now is definitely more fulfilling.
Hayatım şimdi kesinlikle daha tatmin edici.
I'm happier.
Daha mutluyum.
I'm healthier than I've ever been.
Hiç olmadığım kadar sağlıklıyım.
I have a faith that totally fulfills me.
İçimi dolduran bir inanca sahibim. Kocam James'le spor salonunda tanıştım.
My husband now, James, I met him at the gym. So I actually have that to thank for that.
Aslında bunun için Ted'e teşekkür ederim.
Because had he not said the things to me that he said, or pushed me in the directions that he pushed me into, I never would have tried to better myself.
Çünkü bana söylediği şeyleri söylemeseydi, beni ittiği yöne doğru itmeseydi, daha iyi olmak için asla çabalamazdım.
Ted Roberts altı sene hapis yattıktan sonra serbest bırakıldı. O şimdi bir vaiz. Katie ve Tiffany Fowler, Ted'in hapishaneden yazdığı mektuplara asla cevap vermedi.